Evet, bugün Skibidi Toilet Fight'larına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda T K Yusuf var her zamanki gibi. Bir sonrakinde devamını çekeceğiz.
Aynen öyle.
Şimdi dilerseniz başlayalım. Bu sefer ne yapalım biliyor musun? Ne oluyor ya?
<laughs> Taş kağıt makas.
Taş kağıt makası geçtim şu an. Böyle ne yapalım biliyor musun? A'dan Z'ye doğru gidelim. En baş mı en son mu onu şey yapalım. Aa dur, onun için de bir şey
Deniz sesi giriş ha, taş kağıt makas yapıyoruz hadi lan.
Alo. Bak şimdi bu elimde gördüğün iki tane eşya var. Açık olan ön sıra, kapalı olan şey. Nasıl diyeyim sana?
<laughs>
Anana avradı. Ya bu son, bu baş. A'dan Z'ye bir sayı tutacağız ve ben bunu seçeceğim. Ne çıkarsa ona göre seçiyoruz. Hazır mısın? Bir harf tut aklında, onu yazacağız.
Hazırım.
üç, iki, ben yazdım.
<laughs>
<laughs> Harf dedim, adam kelime yazdı.
Tamam Yusuf.
Şimdi sondan başa doğru giden bir şey. Aha, bastın. Bu son. Sonsa kim kazandı? A, B, C, D, E, F. <laughs> Sen kazandın. İlk sen Allah.
Diyorsun geliyor.
Gel şuraya. Tamam, sen kazandığın için sen seçiyorsun. Basabilirsin.
Aha.
Oo, kameraman. Tamam, ben de skibidi tuvalet. İkide bir skibidi tuvalet almaktan sıkıldım.
Abi. Oha.
Bu sefer iki tane var.
Oh yeah.
Tamam. üç, iki, bir. Bastım. Tamam.
Bastım.
Mek
Bana iki tane geldi.
İki tane olacak zaten. Sana kapıyı açayım bir saniye. Oraya çıkamıyorsun maalesef. <laughs> Tamam.
Hadi.
Bana medium diyor. Aa, okey. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Titan Speakerman mi?
He.
Hazır mısın?
Ha, bekle de sesi kısacağım oyunu. Ha tamam şimdi hazır.
Hazırsam açıyorum. Açtım. O ne be? Arkadaşlar ağır yenildim şu an. <laughs> Şu an ciddi ciddi kasıyor bende arkadaşlar. Oğlum Titan Speakerman Titan Speakerman'e hiçbir şey olmuyor bu arada.
Ben de kasmıyor.
<laughs> Onu avradım.
Titus Deniz.
Efendim.
Titan Spiderman'ı öldürmeden önce ben bir şey yapacağım.
Tamam. Yalnız benimkiler gerçekten ölüyor. Bu arada fark ettiyseniz bunların canı bayağı da azalmış. Şu an test aşamasında.
Dur. Titan,
Daha halen testlerim devam ediyor.
Titan Spiderman'ı öldürme. Yanına gideceğim çünkü.
Spider-Man mi?
Ne yaptın lan?
O ne lan?
Arada küçük kaldı. Onu da öldürecek. Ne oldu?
Şimdi bak bana. Şu önüne geçsene.
Bekle.
Titan Spider-Man önüne geçsene. Sen niye arkadan dönüyorsun?
Arkasını dönüyor. Lan.
Dursana şurada. Ha, bak şimdi hazır mısın? Hazırım.
Hazırım.
Allah.
<laughs> Bir daha yap, bir daha yap.
İçine girdi.
Bir daha yap.
Allah bir şey istiyor.
Lan.
Dur. Allahu Ekber. Seni kafanı. Oo.
Bak kazandıklarını şöyle yapacağım bu arada. Bir tanesini seçmek zorunda kalıyorsun.
Hadi.
Oğlum kırma lan.
<laughs> Katman kayasını kırdım oha.
Hadi basıyorum abi. üç, iki, bir bastım.
Oo.
Bu ne oğlum ya? Çok kötü şeyler geldi.
<laughs> Bana da geldi.
Allah. Seninki iyi bir kere. <laughs> Neyse dur. bir, iki, üç, dört, beş. Oğlum ben aynısını. Ha doğru. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Okey, ben hazırım.
Ben de hazırım.
Oğlum bazıları ölüyor lan. Neyse.
<laughs>
Tamam. Açtım duvarı. Anasını. Oğlum bunlarda beşer tane koyuyordun. Fight geçersiz.
O.
Anında öldüm. Ne yapıyorsun?
Sıçacağım.
Pusu abiniz. Bunlardan çok fazla koydu. O yüzden fight'ı e, resetleyeceğiz. Bas.
Oha. Oha.
Öyle işte. Hadi.
Ana. Hazırım.
Tamam. Oha. Bana çok ağır şeyler geldi. Oğlum ikisi de çok güzel ama ya. Hangisini kullanayım ki? iki, üç, dört, beş, bir, iki. Hadi bundan üç tane koyayım. Ben hazırım.
Bu ne lan? Adamın kolu giriyor buraya.
Kapat kapat. Tamam. Hazır mısın?
Mısır'ın.
Açıyorum kapıyı. Bam.
Dur. Ulan bunlar ne kadar hızlı.
Seride hızlı bunlar. Bu arada küçük denemeler yapıyorum dediğim gibi. Şu an böyle gözüküyor. Evet, çok rahat aldım. <laughs> Ee, ben roket tuvaleti aldım. İlk kazandığım şeyi de aldım abi. Çok hoşuma gitti. Hadi yeni tur. Gel. üç boşluk mu var sende? Bende de var.
He.
Tamam hadi. Hazırsan basıyorum.
Bastım.
Ben de bastım.
Tamam bana gene aynı.
Oha. Bu arada arkadaşlar bu yeni, haberiniz olsun. Bunu yakında göstereceğim. Spoiler oldu bu sizin için. Selamun aleyküm.
Allah
Bundan üç tane koyuyorum. Bunlar çok iyi. Hazır mısın?
Hazırım.
Ee, Allah pardon. Komutla değilmişti. Unuttum. Tamam. Açtım kapıyı.
O ne lan?
Hocam böyle bir şey var.
Bu ne lan?
Bu yeni gelecek olan bir tuvalet, haberin olsun.
Ne? Avatar mısın lan pezevenk? Ne sağdan sonra sıçrıyor?
Bu tuvalet halleder gibime geldi biraz.
Umarım halleder. Ama burada da çok fazla kameraman var ya.
Bunun niye kafası kel?
Çünkü seride kel.
Şaplak atasım geldi. Aa.
Glitch tuvaletler halledebilecek mi emin değilim ya. Evet, halledemediler. Sıra bunda. Oha. Oğlum inşallah kaybetmeyiz ya. <laughs> Bunu yeneceğini düşünüyorum. Hadi glitch tuvalet birazcık on vur öyle. Oğlum aradan vallahi assassin gibi gidiyor bu da ya.
<laughs> Bu ne lan? Takıldı bu.
E takılan tuvalet o. Zaten, zaten adı glitch tuvalet. Kameramanları aldı ha bu arada bizim triple tuvalet. Emre Triple tuvaleti çok sevdi. Haberin olsun. Geçen bölümden belki görmüşsündür.
Hmm.
Sen neredesin bu arada?
Hiçbir yerde değilim.
Bir yerde değilsin. Dur bakayım. O aradan vurmaya çalışıyor. Kendi adamlarını niye vuruyorsun sen?
<laughs> Ya sürekli oluyor.
<laughs>
Üç tane tuvalet birleşmişler bana. Ya bir şey diyeceğim. Bu kafasına nasıl sokuyorlar tuvalete? Vücudun yarısı nerede? Ya vücudun yarısı boş ver. Nasıl konuşuyorlar? Nasıl yaşıyorlar? Nasıl şarkı söylüyorlar? Nasıl sıçıyorlar? Nasıl yemek yiyorlar?
Onu da futboluma sorman lazım. <laughs> Yalnız benimki alıyor ya. Alıyor abicim. Yallah Allah. Bence kazandım bunu. Yiğit.
Bu ne lan? Oha.
Lazer silahı bu. Neyse öldürdüm ben bunu.
O belki şu.
Hadi bakalım.
Bu ne? Bu ne?
Ben hocam triple tuvaleti alacağım.
Bu ne?
Bir de bunu kullanacağım abi. Pompa.
<laughs> Pompalamasyon. O bizi.
Ay çok iyi ya. Ben bu glitch tuvaleti arkadaşlar ayrı bir şeyde göstereceğim. Ee, ileride onu çözeceğim ya. Güzel bir şeyler yapacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben de basıyorum.
Başladım.
Oo tamam.
Uy.
Sana sana inşallah. Alo. Evet. Galiba interneti gitti. T K üssü ayrıldı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ayrıca bir şey diyeceğiz arkadaşlar. Ee, şu anda mod güncellendi. Ee, o sıra siyah işte biraz ara verdi. Birkaç gün oldu değil mi? Kaç gün oldu biz <laughs> bu videoyu çekmeyeli? <laughs> Bir üç gün olmuştur işte kısaca. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz ve elimizdekileri görüyorsunuz. Devam edeceğiz. Dilersen artık başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Oyun bir tık kasabilir. Yapacak bir şey yok ona. Ve G tuvaleti koyucuyla dum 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 yes yes.
Wow, aç.
Açıyorum, bekle. Hazır mısın?
Aç. Hazırım.
Sen orada niye izliyorsun ya? <laughs> Hazır mısın?
Aç.
Açıyorum. İyi, hadi bakalım.
Aç.
Bam.
Oy. Ama G-Toilet biraz sıkıntılı olabilir. Oha. Bu ne lan, dondurdu bizim şeyi.
Neyi?
G-Toilet dondu. Hadi bir özel atak yap.
Oha.
Harika. Yani yaptım mı yapmadım mı hiç anlayamadım bile. Çok mükemmel saldırdı ya. Şu an inanamıyorum.
<laughs>
<laughs> Zaten kameraman model değişti. Bunun da modeli değişti. Yalnız G-Toilet halen zayıf kaldı ya.
Kulakları var. Aman Allah'ım sanki Mickey Mouse.
Ne yapalım, serideki gibi yapmaya çalıştık.
Kuyruğu da olsun tam olsun. Aha işiyor. Aa, ben de geliyorum yanına.
Tamam, bunu ben kazandım.
Oo.
Güzel.
Oha.
Ne yapıyorsun orada?
Kocaman silah var. Kameramandan çıktı. Niye böyle oldu?
Titan kameraman kazandı senin ya. <laughs>
<laughs>
Tamam, geldim. Hadi hazır mısın?
Aldım.
Son dört. Diğerini niye alamadın? Aa.
Aldım ben.
Bir daha bundan geldi. Güzel.
Deniz kapı kapatır mısın?
Kapatalım. Şundan bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı şeyler geldi bana ya. Hazırsan açıyorum.
Önemli değil.
Tamam, açtım. İnşallah kaybetmeyiz ya. Ha, güzel. Glitch tuvaletlerin yenebilmesini şey yapıyorum, umuyorum. İnşallah yener. Oo güzel.
Beyblade tuvalet yaptı.
Style'ları hallettik. Güzel. Oğlum geridekiler ne yapıyor? Güzel güzel. Hallediyorlar. Ama diğerleri ölmedi şu an. Bu güzel bir savaş. Oğlum dondurdu lan glitch tuvaleti. Bir tek şeyler kaldı. Aa tamam, kazandım. Yo, kazanamadım. Bekliyorum hala. Vur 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 vur. Bir şekilde hallederler. Hadi.
Aa, bir tane kaldı. Onunla bir şey konuşacağım. Ya buraya.
Güzel.
Bir yerinizi durun ya.
Ha, buradaki fight bitiyor mu?
Başımı siktiniz.
Bitti.
Bak bana. Bak bana.
Oğlum bu ne yapıyor? Bak bak gel. Neredesin?
Evet.
Burada T V'me sıkışmış. Anam ne oldu lan?
Buradakiler nereye gitti lan?
<gasps> Oyun çöktü.
Ha siktir.
Arkadaşlar oyun çöktü.
Herkes.
Evet, teknik bir aksaklıktan dolayı kusura bakmayın. Ee, şey oldu yani, bir sıkıntı oldu. Ama kazandım yani.
Abi tuvalet çıkarmayalım onu bir daha ya. Vallahi adam almayalım. Cenabet pezevenk ya. Her aldığımızda oyun ya çökertiyor bir bilgisayar çökertiyor. Aman bunlar. Kafana sıçayım ben seni. Sıçtım. Sen yüzünden bilgisayar çöküyor.
Öldür abi, öldür.
<laughs>
Şimdi ben kazandıysam ee, bunu atıyorum. Glitch iyidir. Glitch aldım. Kaç tane var sende kazanan?
Ben de üç tane.
Sende kaç tane? Üç tane mi?
Aa lan ne buldum ben? Aa sekiz.
Tamam, ben de şunu atıyorum.
Bana bak. Bana bak.
Evet.
Aa.
Ee, niye basıyorduk ya onu? B'ye mi basıyoruz? Aa, B'ye de olmuyor.
Oh yeah. R R R R R R R.
E, R mi? Dur bekle.
Aa lan bana bak.
Okey. Ha evet, öyle oluyor.
Deniz.
Bak ben de yapacağım.
Oha. <laughs>
<laughs> Bak sana şöyle hop. Bak bak bak. <laughs> Gel buraya.
Oha.
Anam. Gidemedim, pardon.
Çarpılıyor.
Gel.
Bacaklara bak. Suratıma vurma.
Ben. Oha <laughs> abi yapıyor.
<laughs> Allah'ım. Hadi.
Oğlum korkunç lan bu.
Hadi geri.
Aa falan. <laughs> Kapat. Tamam saçmalama, sen seçtin mi? Seçtin herhalde.
Aldım.
Tamam. Hadi bakalım gidelim. Hadi bakalım. Bir kişi. Tamam. bir, iki, üç, dört. Bunda on tane koyacağım. on. Bir de bu. Bu tuvaleti çok seviyorum.
Aa, boynuz var bunun.
Bu tuvaleti çok seviyorum. Hazır mısın? Açıyorum.
Aç, sıç.
Açtım. Senin kazanma ihtimalin biraz zor gibi.
Aa, keltoş bir de. Tükürme ağzına.
<laughs>
Kafama kap. Aa, vur bana. <laughs>
Vuruyor.
Kafanı sıçayım. <laughs> Oh vurma bana. Oh ağzına sıçayım. Bir de git. <laughs> Oh, vurma. Ne vuruyor bana? Pezevenk.
Oğlum, ne yaşandı ya? Yalnız ben kazandım.
Evet. O zaten belli.
Oha. Tamam hocam, tamam, ben bunu alacağım. Hocam ben bunu aldım.
Oha.
Ne var? Oha lan harbi. <laughs> Duva- duvara girdim az önce.
<laughs>
Hazır mısın? Kaç tane kaldı bu arada?
Hadi git.
İki tane. Dur ben de seçiyorum. Ne geldi? Yine aynı şeyler geliyor. Şaka gibi.
İki tane geldi. Oh yeah.
İki tanesi ayırıyor onu direkt. Biliyorsun zaten.
Oh yeah.
Hadi bakalım. Oğlum iki tane nasıl seçeyim şimdi ben bunları? dört, beş. Pardon, bunu şey, ayrı yapayım. Eyvah. <laughs> Korktum, başıma geldi arkadaşım. Açıyorum.
Aç.
Açtım. Titan Speakerman çok güçlü ya.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Heh.
Ben bunu bu sürümde yanlışlıkla çok güçlü yaptım.
Bunlar niye böyle hızlı hızlı davranıyor? Bu göt çalım var.
Bu e, yeşilli olanlar artık hızlandı. Serideki gibi aynı ya. Yok, mümkün değil ya, yenemezler. Baksana, yenemiyor bile. Oha. <laughs>
Bana bak. Bana bak.
Ama indiriyordu. Aa, bir dakika alabiliriz.
Bak bana.
üç tane kaldı. Hadi bakalım. Bir şey.
Kafana. Dur dur bir şey oldu çocuk.
Heh.
Kafana sıçayım.
Oğlum çok sıkıntı ya.
Lan içime giriyor.
Hadi. Hadi lan. Yeneriz belki ya. Hadi. Çok iyi vuruyorlar şu an.
Buna koyayım. Bata.
Açtım şu ağzımı.
Oh.
Hadi son bir tane. Aha, ölecek belki. Hadi öl. Oh. En azından Speed, Titan Speakerman'i öldürebiliyormuşuz. Onu şey.
Ah.
Kazandın. Niye sinirlendim bir anda? <laughs> Of, bunları da atıyorum. Evet. Aferin sana. Ee, son savaş herhalde. Hazır mısın? Hadi bakalım gidelim.
Nerede son savaşta?
Ya son savaş derken işte buradakiler bitiyor. Bastım abi. Evet, bana bunlar çıktı.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Oba.
Oha ama ya. Aynı V S'yi mi yapacağız gerçekten?
Oha. <laughs>
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. O zaman açıyorum. bir, iki, üç. Bir tek Titan kameraman mı? Hadi o zaman.
Evet.
Hodri meydan. <laughs> Ama G-Toilet şeye saldırmıyor ya. Ona üzülüyorum ben şu an. Hadi. Bir şekilde halledersin. Hadi. Bak yine aşağıdakilere dalıyor. İşte bu biraz sıkıntı. Aa, Titan kameraman yine vuruyor. Sıkıntı değil. Güzel. Evet, yenildi. Yenersin be. Hadi son bir şey daha. Güzel.
Ötüne de ıı, ateş yeri olsa var, oradan da sıçardı.
Arkadan da vuruyor. Çok iyi. Ay eyvah vuruyor. Oha.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Hadi. Hadi yaparsın. Çok az canı kaldı. Hadi bu G tuvaleti alabilirim. Hadi. Yani G tuvaleti kazanabilirim. Hadi abi. Hadi kameraman bir şey yapmazsa. İnşallah bir sıkıntı yapmaz. Hadi.
Lan can çok az. Hadi. Hayır. Kim kazanacak? Oha! Lan berabere gitti. Lan böyle bir şeyi ilk defa yaşıyorum. Neredesin?
Beraber gitmedi.
Merhaba. Oğlum berabere bitti.
Oo. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Bir daha. Bir daha savaşsınlar.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Yok bu sefer her türlü ölüyorlar. Dur öldürek öldü.
Hayır, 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 hayır. Hayır, skibidi tuvalete çok. Yeter, yeter.
Berabere olduğu için ne yapıyoruz?
Neredesin? Beraber olsun hadi.
İşte berabere olduğu için ne yapacağız? Alacak mıyız yoksa ee, kalsın.
Yok yok, beraber kalsın. Kalsın.
İkisini atıyor muyuz hepsini? E tamam ben de atıyorum bunları, sildim.
Hmm.
Hadi o zaman final savaşı. Let's go.
Tamam.
Şimdi buradakileri şey yapayım. Oğlum Titan T M'en çok sıkıntı. Oha, Titan Trio geldi arkadaş.
<laughs>
Ben G tuvalet almamış mıyım ya? Hadi bir tane de G tuvalet aldım be. Hadi bir tane de bundan aldım. Bir sıkıntı olmaz ya.
Başla.
Başlatıyorum. Bu çok epik bir fight olacak. Bu da epik bir fight olacak.
Aa, açamadım.
Hazırsan beş dört.
Açamadım, dur.
Ya hemen başlatma.
<laughs>
<laughs> Oha oğlum bu ne? Çok değişik bir fight.
Oha.
Oğlum Titan Speaker oha hemen öldü. Hiç beklemiyordum. Bir dakika. Arkadaşlar şu an çok farklı bir fight dönüyor. Bir dakika. Titan T-Man ne yapacak acaba onu düşünüyorum şu an. Evet kırmızı ışınını yaptı yine. Oha oğlum.
Bundan geçti.
Evet. Yine belli oldu abi. Yine Titan T-Man aldı. Lan bir daha yapıyor. <laughs> Roket tuvalete niye değmedi? Ha değdi tamam okey. Evet. Mutlu olsun bakayım.
Bana bak. Kafanı ver. Evimi monitör olarak kullanacağım. Bana ver kafanı. İnternet çekiyor ama onu öyle kablo döşemiş, arkasında böyle kocaman şeyleri var. <laughs>
Oğlum sesim gitti lan.
Ses gitti. <laughs> Benim mi ses gitti? Senin mi ses gitti anlamadım. <laughs> Kimin sesi gitti?
Benim gitti.
<laughs>
Söveceğim artık, söveceğim, yeter be. İkide bir gidip duruyor ya.
O zaman kapanışı yapayım ben.
İyi tamam yap.
Arkadaşlar.
Of. Abi ya bu nasıl bir video oldu arkadaşlar? Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben size açıklamam gerekiyor. Bu olay nasıl yaşandı? Kapanışı bir türlü nasıl yapamadık? Onu ben <laughs> anlatayım size kısaca. Ee, benim mikrofon gitti bir anda, kapanmış. Neden olduğunu da bilmiyorum. Ama şöyle bir şey diyeceğim. Kapanışı Hüsnü abiniz yapmaya çalışırken ee, onun da bilgisayarı, evet öyle oldu işte kısaca. <laughs> Çok garip bir video oldu ya. Ben bunu bayağı sevdim. Daha çok böyle videolar gelmesi istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Algoritmada öne çıkmamız lazım. Ee, sizlerin sayesinde bunu yapacağız. Ama bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok eğlendik. <laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bu nasıl el sağlamalı? <laughs> Sen Team'in abim kazandın. Ne demek istersin? Tepkisiz kalma.